Ve işte bir mutfak örneği.
Mutfak örneği değil birader, pislik örneği. İğrenç. Midem bulandı.
Girişte bir tuvalet kağıdı.
Ay kalktı, midem kalktı yani.
Ve yemek masası. Temiz bir ekmek yanında yağlı bir tencere kabı.
Ya aslında ne bileyim, rahatlık bu ya. Pis olacaksın amına koyayım, pis olacaksın ne? Bir şeyi iki defa yıkamaya ne gerek var? Kirleteceksin, yıkayacaksın, ondan sonra yiyeceksin, bir daha yıkayacaksın. Hiç kirletme hep ye amına koyayım, hiç yıkama hep ye. Ne gerek var?
Birader nasıl olsa kirlenmeyecek mi?
Bu bulaşık yıkayanlara anlam veremiyorum, hepsi geri zekalı ya.
Abi temizlik nedir ya? İnsanın özü zaten pislik değil midir ya?
Komünistler niye yıkanmıyor?
<laughs>
Adamlar doğallar, insan kokusu diyorlar.
Abi mutfakta bile de var ya. Ve en büyük bombalardan biri geliyor. Yumurta çiftliği.
Vuhaha!
Sayalım bakalım.
Birader geçen orada yüz elli tane falan yumurta saydım, attım. Allah'tan var ya onları atmasaydım daha bomba olacaktı desene.
Ocakta pişen yumurta mı dersin?
Vallahi inanmıyorum yani. Hadi oradan. Hadi oradan.
Abi gözlüğün ne işi var ya mutfakta ya?
Geçen gün şu makarna süzgecinin içinde gözlük kılıfı vardı.
Ve süzgecin içinde biriken yağ tabakası. Küflenmiş bir yemek artığı. Ve en büyük bombalardan biri Cici bebe, mamamın küflenmesi.
Yeter. Birader sadece o mu? Çamaşır bile küflendi ya.
Ve bulaşık kutusu mu diyeyim, ne diyeyim artık. Abi küf tutmuş ya. En azından temiz bir şeyimiz var, lavabomuz. Bu da temiz yani. Bu nasıl sigara içmektir kardeşim ya. Lavabo açıcı. Ve çöp. Hipo. Zehirlenmek için birebir.
Burası bir çöp kutusu değil, mutfağın ortası.
Belediye gelse yemin ederim kitlerler evi ya, kitlerler. Reklam yapıyoruz. Viking, Viking Kafe. Ve açıyoruz dolabı. İşte bir öğrenci dolabı. Şuna bakar mısınız ya? Yumurta düşmüş ya. Açık sütler, bozulmuş sütler. Kirli bir dolap görüyorsunuz işte.
Çok pis ya.
Küflenmiş biberlere bakın ya.
Beyaz peynir açılmış, bozulmuş.
Abi beyaz peyniri var ya, geçen yıl almıştık ya.
Allah'ın emri.
Allah seni inandırsın.
Buzlukta fiş var ya. Şuraya bakar mısınız ya? Her yer çöp. Her yer çöp.
Pisiz biz.
Pisiz.
Yaşasın pislik. Hadi oradan.
Hadi bakalım.